Ben bunu keser miyim ya? Kanka kaçamazsın ki. Hepinize selam canlar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte ormanda Warwick oynayacağız. Karşımızda Master var. Bir de Neeko destek var. Acaba o Warwick'e yaptığım şeyi benden çıkartır mı? Göreceğiz bakalım. Ama ben ee, bilmediğiniz bir şey varsa o da <laughs> ben kuşların sayısını biliyorum. Kuşların sayısını bildiğim için yemem diye düşünüyorum. Bakalım. Hemen şöyle başlayalım. Çingene Warwick. Oyunumuz hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel taşıyacağız. Bir sıkıntı olmazsa tabi. Bunu buradan aldık. Yo, Neeko şeyde. Lane'in de. Valla ben olsam Neeko aldığımda o hareketi yapardım. Giderdim kuşlara ama tabi yiyecek adam var, yemeyecek adam var. Ben mesela kuşların küçüklerinin beş tane, büyüğünde bir tane olduğunu biliyorum mesela. Ama bilmeyen adama çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Buraya hemen size özel, Çingene Warwick'e özel bir müzik koyacağım. Hızlandıracağım bu e, orman dönüşünü.
Yetmiş, seksen, doksan, yüz. Yemenimi bağladım başıma, kızımı da vermem düşmanıma. Anası da gelse, babası da gelse, vallahi de kanmam gözyaşına. Cennetin gecesi günü olaylı, gırgır şamatası kalaylı. Komiserim açalım, karakolu açalım, romana da zatrat kolay mı?
Çok güzel bir kill çıkacak bize buradan. Oley. Öldün kanka ama. Ne fark etti?
Güzel. Bunu aldık. Botta koku alıyorum ya. Cana bak. Ya gereksiz bir flash attım ama yapacak bir şey yok. Bot lane'den kill çıkartır mıyım? Adam dönmedi mi hala? Nerede bu? Ha? Ha, base atmış. Biz tekrar clear atalım. Dur, Tristan yetişiyor. Tristan yetişiyor. Ama benim W'm yok. Aha orada. Gene birilerinin canı az, benim karakter yerinde durmuyor derken. Hayda. Kesebilir miyim ki ya ikisini? Daha base atmadım ben. Şuraya totem atamayacağım. Şuraya gel. Yo. Ben bunu keser miyim ya? Vallahi kestik. beş yüz yirmi dokuz gold beleş. Kanka senin de canın az bu arada. Kanka çok geç kaldın ya. Neyse onu aldı bari. Abi. Öldüm gene ya. Allah kahretsin ya. Kurtçukların hepsini aldı ya. Gank atacağız diye kurtçuklardan olduk biz. Ondan haberimiz yok. Ormanımızdan da oluyoruz. Tamam bunu aldık. Dive dive. Oğlum bu ne yapıyor ya? Caitlyn çok saçma çarsın. Ha? Oğlum nereye gitsem ölüyorlar.
Red'im var ya, kaçamıyor benden. Isırdım. Aatrox geliyor. Hayır, hayır. Bu adama beleş kill vermemeliyiz. W'un yok mu? At artık W. Dalmayacaktın, dalmayacaktın, dalmayacaktın. Adam çok kasmış. Ah be Lux, iyi denemeydi. Aatrox'u kesmeye gideceğim. Ya terse çıktı. Bu shutdown istiyorum. Hayır, sende niye kaldı? Sende niye kaldı? Allah kahretsin. Teemo da kaldı. Gel. Ya sonra nereye kaçacaksın ki? Allah'ım, karakterin eli kalkmıyor, hadi. Ultim yok. Buraya totem var mı burada? Çok güzel. Aatrox oyundan düşürdük artık. Aatrox artık tutunamaz. yedi üçte yedi beş oldu. Buradan oyun gider. Güzel o denemede de. Çık çık. Oğlum ben niye buraya park ettim çarı? Adam izliyorum diye park ettik çarı. Yalnız sen hocanın orada durursan ben gelirim ve seni öldürürüm, biliyor musun? Tam buradasın. Merhaba. Gel. Sıra sende Yasuo. Ya Caitlyn'den korkuyorum abi. Caitlyn kötü oynasalar da Caitlyn çok vuruyor ya. Kötü oynasa da Caitlyn çok vuruyorlar. Master'la bir kafa kafaya girmeyi deneyeceğim bakalım. Şuradan şunu aldım. Şuradan A P. Hayır ya, ben bunu alacağım. Anti-heal alacağım. Oğlum. Sen hayırdır kardeş? Hayırdır? Şekil şükül yapıyorsun. Ananı. Bir dakika. O ölsün. Arkadan gelen demeçler çok korkutuyor beni ya.
Can doldurayım ben bir şurada. Bu, bu ejder benim işime yarayacak. Ruh değil ama o da olur. Yine de alalım. Bir dokuz yüz vuruyor çarpım ya. Alayım bunu. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor bu? Yasuo ne yapıyor? Görüyorum ki seni. Görüyorum ki seni. Görüyorum ki seni. Bir yavaşlat, düz vur şuna la. Hadi la. Çatışma dışı hareket hızım var. Minyondan kayacak ama. Oğlum adamı nereden nereye kadar kovaladım ya. Kanka kaçamazsın ki. Eşek gibi hızım var. Ben buradan bir de aşağıda koşarım. Abi bizimkiler ne ara öldü? <laughs> Oğlum bu nasıl bir uçar? Nasıl bir çarsın sen? Abi benim karakterin eli kalkmıyor ya. Normalde ocağındaki adama delik deli de şey vurup can yenilemesi lazım. Vurmuyor ama. Gel buraya Yasuo, gel. <laughs> Çocuk beni gördüğü yerde kaçıyor ya. Güzel. Gel kanka başlayalım şu ejdere. Master Yi de ölü zaten. Benden çalamazlar. Ona bakmayacağım şu an. Öl hadi ejder, öl hadi ejder. Allah.
Hemen buradan ben kuleyi almamız lazım bence çünkü yo, alamayız ki. E, Yasuo'ya gideceğim. Yasuo'ya yetişirim bence. W'm yokmuş. Aa, canı azaldı, yetişirim her türlü. Öldü ki. <clears throat> Caitlyn sıkıntı. Caitlyn sıkıntı. Her zaman söylüyorum. Char bozuk. Oynayan değil bak. Oynayan çok iyi oynarsa oyunu kazandırıyor. Ama kötü oynayan da Char'la güzel oynuyor yani. Hasarı yüksek yani, şey değil. Nereye gitti benim W? Güzel. Caitlyn nerede ya? Ultim yok ama hiç fark etmez. Hemen geliyorum. Koşuyorum sana doğru. Haberin olsun. Güzel. Ya öyle bir zamanda korkutuyorum ki Yasuo'yu ulti atamıyor. Hiçbir seferinde. Veya bana ulti atacaksa da Q'mu ona göre basıyorum. Master burada. Selam. Selam. Merhaba. Geliyorum. Şuna da vur. Hop. Çocuk çalıyor killerimi ya. yirmi yirmi asist. yirmi asistim var ya. Oğlum oyunda zaten elli kill var. Ya neredeyse kırkında bizim rolümüz var ya. Bari büyük farmlar verin lan. Çalmayın artık. Çalmayın. Oğlum çalmayın ne olur artık ya. Neyse. Videoyu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür, çok teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.